Ben eve gideceğim.
Canım kızım. Seni anlayabiliyorum. Hızlı karar vermemeye çalış. Bırak bir Omkar'ı da dinle. Ne düşünüyor bir öğren. Ne de olsa o senin iyiliğini düşünüyor kızım. Biliyorsun ben de çok yanılmıştım. Yani arkasından hep atıp tuttum. Hiç bilmeden. Demek istediğim, onu bir dinle canım. Acele etme, olur mu?
Acele etmiyorum. Merak etme. Ama eve gideceğim. Onunla tekrar konuşmak istiyorum ve bunu neden yaptığını sakin kafayla konuşup iyice öğrenmek istiyorum. Aramızdaki düğümü çözmeye değil, iyice güçlendirmeye gidiyorum. Onunla tartışmayacağım, korkmayın sakın. Onu dinleyeceğim baba. Amacını öğrenmek istiyorum.
Mayura. Mayura. Omi abime. Mayura.
Şuna bak. Hiçbirimizi dinlemiyor. Bu kızın amacı ne böyle? Kulağın mı duymuyor kızım? Evdeki herkesin huzurunu mahvettin. Farkında mısın gelin? Dinle beni. Nereye gidiyorsun?
Mayura burada. Gidip abimi arayayım ben de.
Bunca zamandır ne bekliyordun? Evde savaş çıkıyor, sen izliyorsun. Git çabuk. Omi'yi bul çabuk. Mayura'nın geldiğini söyle. Delirttiniz beni.
Omi abi. Lütfen sakin ol. Ben onunla konuşurum. Anne sen de bir şey söyler misin? Abi lütfen dinle. Abi lütfen dinle abi.
Mayura. Mayura, kapıyı aç, konuşmamız lazım. Mayura. Mayura, kapıyı aç. Mayura!
Omkar'la Mayura arasında ne var bunu sadece Tanrı bilir.
Ne dersiniz, oraya gidip Omkar'la konuşayım mı? Yani Omkar benim oğlum gibi beni dinleyecektir. Öyle değil mi?
Bak oğlum, sana benden tavsiye, hiç karı koca arasına girme. Yoksa sinirlerini senden çıkarırlar. Bırak kendi işlerini kendileri halletsin.
Tamam, konuşmayacağım. Ben kızıma güveniyorum. Bir çözümünü bulacaktır o. Benim kızım yapar.
Şu durumu görmek o kadar eğlenceli ki.
Bunu neden yaptın Mayura?
Aynı soruyu ben sana soruyorum. Bunu neden yaptın? Evet, haklısın. Herkesin önünde öyle konuşmamam gerekirdi.
Sonunda yanlışını anladı. Aferin sana.
Konuşma tarzım çok yanlıştı. Ama dediğim gibi, biri acı çekiyorsa aklına geleni hiç düşünmeden söyler. Benim yaptığım gibi. Ben bana yaptıkların için çok minnettarım. Benim için klinik açtın. Teşekkür ederim. Ama benim için bir iyilik daha yap. Lütfen kliniği kapat.
Ben gidip hastanede bir iş bulabilirim. Hiçbir hastama ayrım yapmadan hizmet etmek istiyorum Omkar. Sana söylemiştim. Biz yemin ettik ve yeminimi asla bozamam.
Hayır Mayura. Bunu yapmayacaksın. Asla izin vermeyeceğim.
Anne merak etme, her şey yolunda. Şu anda evde değilim. Seni sonra ararım. Tamam, görüşürüz.
Hanımefendi, formu verin.
Neden ki? Formu doldurduktan sonra vereceğimi söylemiştiniz az önce.
Hanımefendi, lütfen haftaya gelin. Formu verir misiniz?
Üzgünüm efendim. Sizi alamayız.
Üzgünüm, size iş veremeyiz.
Ama neden iş veremiyorsunuz ki? Gelmeden zaten konuşmuştuk.
Üzgünüm. Hiç boş yerimiz kalmadı efendim.
Üzgünüm, size burada iş veremeyiz.
Ama sınavı kazandım. Ben neden beni almıyorsunuz? Hiç anlayamıyorum.
Üzgünüm.
Ama ben...
Evet. Mayura buradaydı efendim. Bana dediğiniz gibi onu işe almadım tabii. Ama çok inatçı biri ve hiç geri adım atmadı. Peki hastanemize bağışı ne zaman yapacaksınız efendim? Hayır, endişelenmeyin. Hiçbir hastane ona iş veremeyecek, merak etmeyin. Bütün hastaneleri bilgilendirdim.
Merak etmeyin. Bağışı yapacağım. Siz dediğimi unutmayın yeter. Görüşmek üzere. Gözümün önünden ayrılmana izin vermeyeceğim Mayura.
Omi abi. Sana bir şey sormak istiyorum abi. Normalde seni sorgulamam. Ama bu yaptığın şeyin nedenini söyler misin abi? Çünkü gerçekten Mayura o tepkisinde haklıydı abi. Ve evet, sana hak veriyorum. Mayura herkesin önünde öyle davranmamalıydı sana ama senin yaptığın da kabul edilebilir bir şey değildi abi, anla. Sadece kadınlar, klinikler sadece kadınlar için mi abi?
Neden abi? Bu yaptığın şeyin arkasında kesinlikle bir sebep olmalı. Değil mi? Ama abi, bak biliyorum. Onu çok seviyorsun. Aynı şeyi söyleyip duruyorum ama bu yaptığın şeyin arkasında bir sebep olmalı. Bunu biliyorum abi. Normalde hep seni tutarım. Ama bu yaptığın çok saçmaydı abi. Böyle yaparak onu kendinden uzaklaştırıyorsun. Söyler misin abi? Mayura'yı sevmiyor musun? Beni duyuyor musun abi? Omi abi, sen ağlıyor musun? Omi abi.
Kardeşim, sen git. Benim biraz işim var.
Hayır. Önce bana neler olduğunu anlat. Lütfen abi. Dinleyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.